Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bu videoda aslında bu video miniş videosu olmayacak. Bu videoda matematikle ilgili bir video olacak. Şimdi düşünüyorsunuz ki size bir yuvarlama işlemi geldi. Nasıl yapacaksınız? Tabii ki de bu kalem pek şey yapmıyor. Neyse. Yani şöyle düşünebilirsiniz yani. Düşünün. Düşünün. Bir kart al işte. Şöyle düşünün ki şimdi ben şöyle çekip böyle bir düşünebilirsiniz. Ben çekip böyle bir şey yapacağım. Düşünelim ki 1, 2, 3, 4, 5, tabii ki de benim 6, 7, 7, 8 ve 9 varmış. Tamam. Öyle düşünebilirsiniz. Yani şöyle düşünelim ki bu şöyle sıralıklı bir cetvelmiş sanki. Şöyle düşünebilirsiniz. Bunlar da şeyleri falanmış. Tamam. Şöyle düşünebilirsiniz. Bunu sıralı bir cetvel. Şimdi aşağısı 10, yukarısı da 20'ymiş. Yani düşünebilirsiniz. Tabii ki de en ortadaki bu 5. En ortadaki 5. Yani şöyle en ortadaki 5. Yani şöyle düşünebilirsiniz ki yani 6, 7, 8, 9, 20, 4, 3, 2, 1, 10. Onu düşünebilirsiniz. O zaman diyelim ki benim 34 diye bir sayım varmış. Tamam mı? Onu yuvarlayacağım. O zaman nasıl yuvarlayacağım? Bunu böyle yapacağım. Sonra da 30 olacak. Yani 1, 2, 3, 4, 4 gibi sayılar olursa bunu şöyle şey yapıyorum. Böyle 0 yapıyorum. Ama şöyle düşünün ki şimdi bizim de şöyle bir sayımız varmış o zaman. 25. Bunu yeniden 0 yapıyoruz ve 20 oluyor. O zaman şöyle bir düşünelim. Şöyle bir düşünelim. O zaman bizim sayımız 1, 2, 3, 4 gibi değilmiş. Böyle 70, 37'ymiş. O zaman bunu yeniden sıfırlıyoruz ama bir üstüne çıkarıyoruz. Bu yüzden de 44 oluyor.
Yani anladınız mı? Yuvarlamaya. Hani böyle. Hatta size şöyle bir örnek, iki örnek vereceğim. Bu iki örneği yaparız. Yani iki örnek vereceğim size. Şöyle siz bu örnekleri kendiniz yazacaksınız. Ben yazmayacağım. Neyse tamam, şimdi ben o iki örneği veriyorum. İşte bu iki sayıyı yorumlarda doğru şekilde yuvarlayana kalp atıyorum. Bugünkü video bu kadardır. Bu kadardır. Abone ol. Bye bye.